Arkadaşlar iniş yoluna girdik. Tabii yukarıda ısındık bayağı bir tesisten. İnerken daha çok üşüdüm. Yani siz de az çok fark ediyorsunuz, az, az ufaktan bir tipi var. Yani şu anda her tarafım titriyor yani, onu söyleyeyim size. Evet bakın gel karşıdan gelenler üzerindeki battaniyeleriyle gelmişler.
Türk insanı.
Şu anda gözlerimi zor açıyorum. Gerçekten ee, çok soğuk var. Acayip. Alışmamak lazım. Yani tedbirli gelmek lazım. Tabii biz her zaman geldiğimiz yer olmadığı için bir de yeni açılan bir tesis. Ee, sizi çekmiyoruz. Yok yok sizi çekmiyoruz ya.
<laughs>
Ama iyi düşünce. Vallahi bu çok zor. İnişi daha iniş daha çok soğuk oluyor.
Aynen abi.
Vallahi.
Biraz Karabük abi.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık on on beş dakika sürüyor. Çok yavaş ilerliyor. Ama e, gerçekten bu kadar beklemiyordum yani. Güzel. Kar yokken gelmiştim. Dedim ki ama nasıl tesismiş ya dedim burası, ama zamanında gelmek lazım yani.